Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, Zehra'la düşünüyorduk. Hani sushi canımız çekiyor, evde yapmayı denesek mi, nasıl olur falan diyorduk. Sonra internette bir set gördük ve ben dedim ki hani alalım bir deneyelim ne olur falan diye. Bugün geldi kargo. İkinci günde falan gelmiş olması lazım. Bugün kargoyu açacağız ama çekimi daha sonra yapacağız. E, önce bir deneyeceğiz, malzemeleri inceleyeceğiz o yüzden. Açalım bakalım kolimizi, neler çıkacak içinden. Bunu açamayız. Bekle. Tamam, şeyini aldık. Evet, portakal açıyor. Portakal aç. Portakal kargoları çok sevdiği için biraz meraklandı ne olduğunu ile ilgili. Bakalım. Açtık. Paketlemeye bakıyoruz. Paketleme efsane görünüyor. Burada hazırlama rehberi var. Bir tane. Chopstick var. Bayağı bir sayıda var. Şu da galiba tutmaya yardımcı olan bir şey. Açayım bir göstereyim mi? Şöyle bir tutma aparatı var. Ve normal bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane chopstick var. Burada. Bu bakıyorum akmamış. Bu şey pirinç sirkesi. Burada aynen akmamış. Bu soya sosu. Buna bakıyorum. Ee, zencefil turşusu bu. Ee, acı yedikten sonra şey yapsın diye. Bu wasabi tozu. Bunların e, görsellerini koyarım belki, bilmiyorum da şu anda. Buraya bir şey akmış, evet. Koku gelmiyor. Neyin aktığını anlayamadım ama buraya bir şey akmış maalesef. Ben ona bir şey diyemeyeceğim ama neyin aktığını anlayamadım. Burada yengeç surimi var. Bir paket. Bunların içi şey ama hani belki dolap ürünü olduğu için nem de yapmış olabilir. Bu Tobiko, hani şöyle e, California Roll'da falan üstünde oluyordu ya topçuklar. Onlardan. Ve bu da buz galiba. Aynen, soğutucu buz koymuş içine. O yüzden buzun nemi de olmuş olabilir bu az önceki.
Portakal kafayı yedi.
Portakal <laughs> şimdi yardımcı olmaya çalışıyor bize. Bakıyoruz. Burada yine bir tane soğutucu var ve bunun şey e, soya fasulyesi galiba bu. Bir paket soya fasulyesi gelmiş. Okunuşunu bilmediğim için direkt okumuyorum. Şurada tempura unu var. Bir paket. dört yüz gram olması lazım ama yanlış bilmiyorsam. Göremedim tam olarak. Şöyle tempura unu var bir tane.
Ee, şey, sushi pirinci var. bir kiloluk. Burada. Böyle bu da sushi pirinci. Bayağı doldu burası. Burada şey yosun on yaprak olması lazım. Burada yazmıyor ama on yaprak aynen. on yaprak yosun. Ve bu da şey sushi matı. Bambudan sushi matı. Hepsi bu kadar. Tüm ürünlerin fotoğrafını çekerim, yüklerim muhtemelen. Şimdi evet, bunun ikinci kısmı sushi yaptığımız kısım olacak. Görüşürüz. Bay bay. Evet, şimdi geldim, burayı boşalttım. Bütün malzemeleri buraya getirdim. Bozulacak şeyleri de dolaba koydum. Başlıyoruz. Buradaki kağıtta anlattığı gibi. Önce pirinci sudan geçirin, süzün ve tencerede dinlendirin yirmi dakika diyor. Hemen bu işlemi yapıyorum. Hızlandırılmış şekilde yapacağım. Şimdi e, pirinci tencereye döküyoruz. Bu arada MasterChef gibi tarif vermem çok özel. Sonra ne kadardı? iki bardak su ekliyoruz. Arıtmadan hemen ekleyeyim. iki bardak su ekleyeceğiz. Daha sonra bu dinlenecek bu şekilde. Şimdi bunu böyle dinlenmesi için kenara alıyoruz. Zaten normal pilav da bu şekilde yapılıyor diye biliyorum. Yani ben o, o şekilde yapıyorum. Biraz bekleterek yapıyorum. Tamam, şimdi diğer şeyleri hazırlayalım. Bay bay. Bu e, rolleri yapacağımız bambu matı e, eğer streç filme geçirirsek hani daha uzun süreli kullanılabiliyormuş. Hem temizlemesi daha kolay oluyormuş. O yüzden öncelikle bunu yapacağız. Hemen ben ayarlıyorum. Bu kadar oluyor. Tamam, bambumuz hazır şu anda. E, yaparken bir daha bir silerim ben bunu. Kenara kaldırıyorum ondan önce. Şimdi pirince katılacak bir sirke sosu varmış. Onu hazırlayalım. Şuradan hemen ölçülere bakıyoruz. Su bardağının çok küçük bir kısmıyla pirinç sirkesi koyacağız.
iki yemek kaşığı şeker konması gerekiyor. Tamam, iki yemek kaşığı sirke, bir çay kaşığı tuz olması gerekiyor. Şuradan yarım tatlı kaşığı kadar koyuyorum. Ve tamam, şimdi bu kadar. Sirkeli sosun malzemeleri sadece bu kadar. Şimdi bunları karıştırıyoruz. Tamam. Yengeç surimi biraz böyle yengeç kıyması diye çevrildi ama tam ne olduğunu bilmiyorum açıkçası. Çok da e, umurumda değil. Yengeçli bir şey. Ve çok lezzetli yani, gerçekten sevdiğim bir şey bu. Nefis kokuyor ya. Tam sushi kokuyor gerçekten ya. Çok güzel. Bayıldım. Şu anda bayıldım. Bunları tek tek sarmışlar sanırım. Aynen. Bunlar tek tek sarılmış. Hem böyle sarılmış hem de bunun içine konmuş. Bir de bu e, soğuk zincire uygun bir şekilde getirmişler. Yani memnundum kargodan. Evet. Acaba bu böyle mi konur yoksa e, ikiye bölünür mü ya? Kararsız kaldım. Nefis ya. Uf, bayıldım. Böyle böyle koyayım ya. Ya da Zehra gelsin öyle karar veririm. Zehra gelsin öyle karar vereyim kalanına. Şimdi bundan koyacağım. Bu da burada dursun. Bunu zaten direkt bundan koyabilirim. Şu anda hazırlayabileceğim her şey hazır. Şu wasabinin nasıl yapıldığını öğreneyim ve wasabi yapayım. Şu anda sadece Zehra'yı bekliyoruz ve pirinci haşlayacağım, onu bekliyoruz. Bay bay. Şimdi wasabi'yi hazırlayacağız. Ee, pirinç hazır olana kadar. Ee, wasabi tozunu yapmak için iki ölçü toz ve bir ölçü su yazıyordu. Muhtemelen bu kadar da yemeyiz ama yine de e, yapayım bir. Hem videoda da görmüş olursunuz nasıl olduğunu. Bu şekilde bunu böyle bulamaç yapıyormuşuz. Ufak şimdi sushi tabağımızı hazırlıyoruz. Sadece sushi eklemesi kalacak burada. Soya sosumuzu koyuyorum. Soya sosuna bayılırım zaten. Soya sosumuz tamam. Wasabi'yi ben burada karıştırdım. Şöyle e, su ve wasabi tozundan. Direkt wasabi'yi yaptık. Şimdi wasabi'yi koyuyorum buraya.
Bir de şuraya zencefil turşusu koyacağım. Wasabi yemek isteyen için. Birkaç parça yeter. Şöyle, bu arada zencefil turşusunun tadı çok kötü ama yerken e, bu wasabinin acısını bastırması için daha çok kullanılıyormuş. O şekil yani. Tamam, şu wasabi'yi kaydıramıyoruz. Bu kısım tamam. Şimdi sadece suşimizi sarmak kaldı. Pirinç pişmek üzere. Ben şimdi yosunu ayarlayacağım ve biraz salata ayarlayacağım. Hazırlayınca görüşürüz. Şimdi pirinci ocaktan aldık. Şu sirkesiyle karıştıracağız ve biraz dinlenmeye bırakacağız. Şöyle bunu. İyice karıştıralım, her yerine gelsin. Şimdi tamamen hazırız. Yosunumuzu matımıza serdik. Bir özet geçeyim. E, pirinci suda beklettik, sonra haşladık. Sonra sirke, şeker, tuzla böyle bir sos gibi bir şey yaptık. E, onu üstüne döktük. Karıştırıp biraz beklettik. İç olarak salata, havuç, e, yengeç surimi, avokado var. Bir de krem peynir süreceğiz. Bir de pirinç tabii ki. Kestikten sonra da üstüne balık yumurtası ekleyeceğiz. Şimdi pirinçten alayım. Ve sürekli e, elimizin ıslak olması gerekiyormuş. Bu yapışkan olduğu için. Elimizi sürekli ıslatmamız gerekiyormuş ve keseceğimiz bıçağı da ıslatmamız gerekiyormuş. Yapışkan bir pirinçmiş. Şöyle yapıyorum ben şimdi. Üstten biraz boşluk bırakıyoruz. Benim aldığım set deluxe set diye geçiyor. Fiyatı beş yüz elli liraydı ben alırken. Tabii e, ben video yükleyene kadar ya da siz alana kadar nasıl değişir bilmiyorum. Linkini unutmazsam koyacağım. Krem peynir koyacağız. Bunu ben elimle dağıtırım. Şöyle bir bakalım. Tamam, şimdi şeyi sürdük. Krem peyniri sürdük. Yengeç sürimiyi koyuyorum. Yetecek mi? Yetti. Ortalayayım azıcık. Tamam. Yengeç sürimiyi koyduk. E, avokadoları koyuyoruz. Şimdi her şeyden koymak istediğim için ince ince koymaya çalışıyorum. Bir dakika, şunu şöyle yapalım. Salata koyuyorum. Havuç da koyayım birer tane. Tamam, şimdi bu şekilde oldu. Böyle yapıyoruz. Bunları böyle içe aldırtarak sanırım.
Şöyle bir sıkıştırıyoruz. Bildiğim ve gördüğüm kadarıyla. Tamam, birinci sarım tamam oldu şu anda. İkinci sarımı yapıyoruz. Streç film kaldı. Şu an budur arkadaşlar. Budur yani. Şimdi bir tekrar bastıracağım sağlam olması için. Şimdi keserken dikkat edilmesi gereken şeyler için şöyle demişler. Bıçak sürekli ıslak olacak. Her seferinde ıslatılacak. Bu bayağı toplu oldu hatta. Görünüyor mu bakayım? Şöyle bir poz vereyim. Görünüyor mu bu arada benim kestiğim acaba? Bir ona bir bakayım. Bu arada benim kestiğim görünmüyormuş. Biraz şöyle kaydım. Evet. Gitgide güzelleşiyor tabii ki de. Sushi'ler hazır ama portakaldan gelemiyorum.
Sushi'ler gözükmüyor.
Gel.
Evet.
Evet, sushimizin müdavimi geldi. Portakal Hanım hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Şimdi chopstick'imizi aldık. Sushimizi alıyoruz. Portakal terk etti, trip atıyor şu an. Şimdi şöyle tutalım. Soya sosuna bandırıyoruz ve tek atmaya çalışacağım.
Çok mu güzel?
Şimdi üstüne şu unuttuğumuz balık yumurtalarını da ekledik. Ve Zehra Hanım'dan bir tadım alabilir miyiz?
Alabiliriz.
Hemen chopstick'imizi ayarladık. <laughs> Evet, dağılmış.
Lambur lumbur tutmam. Çok özel. Dur dur dur.
Evet.
Şşt, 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 sıkıntı yok.
Şimdi toparlamaya çalışıyoruz. Evet. Yenir, yenir. <laughs> Yolda yarısını dökse de.
Tamam.
Az önce bir fail yaşadık. Tabii muhtemelen koyacağım ben onu buraya.
Koymayacağına söz verdin.
<laughs> Ama şimdi Zehra yine de denemeye devam ediyor.
Evet.
Bütün baskılara rağmen
Abla bir kapa.
Zehra <laughs> eliyle yemeyi tercih ediyor.
Elimi çekme.
Bir dakika, şimdi kestik burada.
Hı.
Bu arada portakala maması veriliyor. Her türlü ödemesi yapılıyor. Yanlış anlaşılmasın.
Bayağı güzel olmuş.
Evet.
Çok güzel. Yani
İç malzemeleri nasıl?
çok güzel. Çok güzel. İç malzemesi falan.
Buraya. <laughs>
Her şey bayağı güzel olmuş, beğendim. Dışarıda yesem
Evet, şu anda bir üç yüz mü beş yüz en az.
üç yüz lira veririm.
Ve bu kadardı arkadaşlar videomuz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı, arkadaşlarınıza yollamayı unutmayın. Bay bay. Görüşürüz.
Bay bay.